yirmi beş dörtte fren pedi değiştireceğiz. Değişime başlayabilmemiz için öncelikle ön jantı alacağım. Ön jantı alabilmemiz için fren kulbunu açıyorum. Sonrasında ise mandalı gevşetiyorum. Çıkarttığımız ön jant bize çok daha rahat çalışabilme ortamı sağlayacak. Bizim kullandığımız fren bacağı altı bin sekiz yüz Ultegra. Pedi tutan emniyet vidalarını alyan anahtarı yardımıyla gevşetip fren pedlerini arkaya doğru itiyorum. Vidayı tam anlamıyla gevşetmezsek pedler arkaya doğru uzanmakta güçlük çekecek. Vidaları gevşetirken dikkatli olmalıyız. Düştüğünde kaybolabilecek küçüklükteler çünkü. Fren pedlerini söktükten sonra yeni pedleri takmaya başlamadan önce yönünü kontrol etmemiz gerekiyor. Bu elimde tuttuğum left. Bunu şu şekilde rayın ucuna oturtup ileriye doğru itiyorum. Biraz önce gevşetmiş olduğum emniyet vidasını kapattıktan sonra ilk pedin değişimi tamamlandı. İkinci pedi de rayına oturtup yavaşça ileriye doğru itiyorum. İkinci pedimiz de tam anlamıyla oturdu. Emniyet vidasını sıkıyorum. Yeni pedlerimizin et kalınlığı daha fazla olduğu için fren kavrama mesafesi daralmış durumda. Bu, dolayısıyla tekerlek fren bacağından geçip geçmeye izin vermeyebilir. Bunun için fren telini gevşeterek fren ayağını açıyorum. Ön jantı geri bisiklete takıyoruz. Ee, sonrasında ise kavrama mesafesi değişen fren ayarını baştan gerçekleştireceğim. Bunu yapmadan önce biraz önce lastiği açmak için gevşettiğimiz kulpu tekrar kapattım. Fren kavrama mesafesini ayarlarken Fren bacağını elimle sabitleyip fren telini hafifçe aşağıya çekip vidayı tam sıkmadan hafifçe sabitliyorum. Bu noktada fren kavrama mesafesi kontrolünü gerçekleştireceğim. Bu biraz da sizin tercih ettiğiniz fren kavrama mesafesiyle alakalı olarak değişkenlik gösterebilir. Ben jantın yokuş çıkışlarında esnediğini gözlemlediğim için frenlerimi biraz daha gevşek kullanıyorum. Bu sebeple fren telini biraz daha gevşeteceğim. Bu da dolayısıyla jant ile pabuç arasındaki açıklığı daha da arttıracak. Yani jant sprint ya da yokuş çıkarken esnese bile fren pedine sürtme sesini duymayacağız. Bu mesafe oldukça iyi. Ee, erimiş pabuçlar daha farklı noktadan bastığı için yeni pedleri değiştirdiğimiz zaman pabuç ayarını baştan kontrol etmemiz gerekebilir. Kavrama mesafesinden sonra bunları da check ediyorum. Sol taraf biraz aşağıya doğru duruyor. Bunu jantın üst limitine yaslayacağım. Seviyeyi ayarladıktan sonra jantın pabuca, pabucun janta tam anlamıyla paralel olabilmesi için freni basılı tutuyorum. Yine tam anlamıyla sıkmayı gerçekleştirmeden önce son pozisyon kontrolünü gerçekleştiriyorum. Ee, bu noktada freni biraz daha fazla sert sıkıp anlık hafif kuvvet uygulayarak sıkmayı sonlandırıyorum. Diğer tarafa da aynı kontrolü gerçekleştireceğim. Burası da biraz aşağıda duruyor. Yine aynı şekilde pabucun kontrolünü yapıyorum. Ee, son sıkma işlemini yavaş yavaş yaparsak bu alyanın oluşturduğu torkla pabuç dönecektir. Bunu engellemek için aniden kuvvet uyguluyorum. Bu da max e, Newton metrenin üzerinde olmamalı ki pabuç vidasına zarar vermeyin. Biraz e, el melekesi gerektiren bir işlem. Kontrol şekilde yapmanızda tavsiye var. En son kontrol ise değişen pabuçların ikisinin aynı anda kapanıp kapanmaması. Bunu da fren bacaklarını çalıştırarak yapıyorum. Sol ve sağ taraf eşit gözüküyor. Kapandığında ise ikisi aynı anda jantı görüyor. Fren ayarımız ve ped değişimimiz sonlanmıştır. Keyifli sürüşler.